Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Karekök Yayınları'nın Tyt Ayt Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir soruyu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Aslında bu sorumuz bence ÖSYM tarzı bir soru değil. Yalnız çözümü izlerseniz arkadaşlar gerçekten size bir şey katacaktır, geliştirecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden de kanala atmak istedim. Şimdi soruda bize demiş ki x kare eksi 2x eksi 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in 5. kuvveti artı x2'nin 5. kuvveti ifadesinin değeri kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar burada x1'in 5. kuvveti var, x2'nin 5. kuvveti var. Acaba a'nın 5. kuvveti artı b'nin 5. kuvveti şeklinde bir açılım mı elde etmeye çalışacağım diye düşünüyorum ama bence oradan sanki karışık gelebilir. Şöyle yapabilir miyiz acaba? Şimdi denklemin kökleri x1 ve x2 ise ben denklemde yerine yazarsam sağlar. Dolayısıyla mesela x yerine x1 yazarsam x1'in karesi eksi 2 tane x1 eksi 5 eşittir 0'dır. Değil mi arkadaşlar? Burada x1'i yalnız bıraksak x1'in karesini, x1'in karesi 2 tane x1 artı 5 olarak gelir. Şimdi kökler çarpımı dediğimiz ifade x1 ile x2'yi çarparsak eksi 5'tir. O zaman x1 ve x2 0 değildir. Bakın bana x1'in 5. kuvveti lazım. Ben x1'in karesini yazdım. 2x1 artı 5 olarak. Burada eşitliğin her iki tarafını x1 ile çarparsam x1'in 3. kuvveti 2 tane x1'in karesi artı 5 tane x1 olarak gelir. Şimdi arkadaşlar bakın burada x1'in karesi var. Ben x1'in karesinin 2 tane x1 artı 5 olduğunu biliyorum. O zaman yerine yazarsak x1'in 3. kuvveti, bakın 2 çarpı x1'in karesi yerine 2 tane x1 artı 5 yazıyorum. Artı 5 tane x1 zaten vardı burada. O zaman x1'in 3. kuvveti 9 tane x1 artı 10 olarak gelir. Şimdi ne yapalım? X1'in 5. kuvvetine doğru gitmeye çalışıyorduk. O zaman yine x1 ile çarpalım her iki tarafı. Çarparsak x1'in 4. kuvveti 9 tane x1'in karesi artı 10 tane x1 olarak gelir. Şimdi yine x1'in karesi yerine arkadaşlar 2x1 artı 5 yazalım. x1'in 4. kuvveti 9 tane 2x1 artı 5 artı 10 tane x1 olarak geldi. X1'in 4. kuvveti arkadaşlar 9 kere 2 18 10 da 28 tane x1 artı 9 kere 5'ten 45 olarak geldi. Şimdi yine x1 ile çarparsak arkadaşlar biraz uzun anlatıyoruz ama x1'in 5. kuvveti eşittir 28 tane x1'in karesi artı 45 tane x1 olarak gelir. Burada yine arkadaşlar x1'in karesi yerine 28 çarpı, yani x1'in karesi yerine 2x1 artı 5 yazarsak 2x1 artı 5 artı 45 tane x1 olarak geldi. X1'in 5. kuvveti aslında 28 ile 2'yi çarparsak 56 yapar. Değil mi? Yanlış yapmayalım. 56'ya 40 eklersek 96 5 daha 101 tane x1 gelir.
Buradaki 28 ile 5'i çarparsak 100, 140 yapar. Artı 140 olarak geldi arkadaşlar. Bakın ben x1'in 5. kuvvetini 101 x1 artı 140 olarak buldum. Aslında x2'nin 5. kuvveti de bunun aynısıdır. Sadece x yerine x2 yazacağız. Burada yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. O zaman x2'nin 5. kuvveti de 101 tane x2 artı 140'a eşittir. Bunları biz taraf tarafa toplarsak aslında istenilen sonucu bulmuş oluyoruz. 101 parantezinde x1 artı x2 artı 280'dir. X1 artı x2 kökler toplamıdır. Kökler toplamı da bakın eksi b bölü a'dan 2 olarak gelir. Yazarsak arkadaşlar 101 ile 2'yi çarparsak 202 yapar. Artı 280 arkadaşlar. Bu neye eşittir? Sanırım 482 eşittir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Dediğim gibi ÖSYM tarzı bir soru değil ama bence keyifli bir soru arkadaşlar. Burada bunları düşünmek de yine bir yorum yeteneğidir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.